Herkese selamlar. Ben Muhammed İkbal Filiz. Bugünkü videomuzda sizlere YouTube kanallarının çalınmasıyla ilgili bir video hazırladım. Kanallarımızı nasıl koruyabiliriz ve YouTube kanallarımızın güvenliğini nasıl sağlayabiliriz, bunlardan bahsedeceğim. Hemen başlayalım. Geçtiğimiz yıl yaşanmış bir durum arkadaşlar. YouTube hesabının ele geçirildiğini ve nasıl geri alabileceğini burada YouTube platformuna yazmış. Google Chrome'dan Gmail hesabına girmek isteyip hesabının silinmiş olduğuna ilişkin bir uyarı almış arkadaşlar. Tekrar kullanıcı adını girdiğinde şifresini girmesi halinde Gmail hesabını geri alabileceğini bildirmiş. Fakat şifresini girip YouTube kanalına girdiğinde bazı değişikliklerle karşılaşabiliyorsunuz. Fotoğraflarınızın kaldırılması, belki de videolarınızın silinmesi demek. Bu konularda çok dikkatli olmamız gerekiyor. Birinci yapmamız gereken nedir? Ben hemen ondan bahsetmek istiyorum. Güçlü ve karmaşık bir şifre oluşturun. Bu nedir? En az 8 karakter kullanın. Şifrenizde harflerin, sayıların ve sembollerin kullanıldığı herhangi bir kombinasyon olabilir. Bu kısımda belirtilmeyen bir durum var arkadaşlar. Bunu ben sizlere söylemek istiyorum. Siz genel olarak her ay veya 2 ayda bir değiştirmenize yarar var. Bunu neden söylüyorum? Şu anda ülkemize karşı yoğun bir siber saldırısı var. Bakın birinci sırada Türkiye yer almakta. Hemen ardımızdan Almanya ve Amerika Birleşik Devletleri bizi takip ediyor. Diğer bir saldırı altında olan ülke ise Rusya arkadaşlar. Çok yoğun bir siber saldırısı olduğundan dolayı haliyle bundan YouTube kanalları da etkileniyor. Dolayısıyla her ayda veya her 2 ayda bir şifrenizi çok farklı kombinasyonlar kullanarak değiştirmenizi ben tavsiye ediyorum. Çok önemli bir kısım var. Giriş bilgilerinizi asla paylaşmayın. Bakın şunu unutmayın. YouTube hiçbir zaman e-posta, mesaj veya telefon çağrısında şifrenizi belirtmenizi istemez. YouTube kimlik numarası, mali veriler veya şifreler gibi kişisel bilgilerin istendiği formları hiçbir zaman göndermez ve sizden istemez. Böyle bir mail aldıysanız maildeki işlemlerin hiçbirini yapmayın ve karşınıza çıkan linklerin hiçbirine tıklamıyorsunuz. Çünkü burada ne var? Adamlar YouTube'un adını kullanarak sizin YouTube bilgilerinizi çalıyorlar. Siber saldırılarda geliştirilen yazılımlar ile sizin tüm YouTube bilgilerinizi ele geçirebiliyorlar. Şimdi biz bunlardan nasıl korunacağız? Biz bunlardan korunmak için YouTube bize bir yenilik getirdi. Bu yenilikte iki adımlı doğrulamayı açma. Çok önemli bir kısım bu. Kısa bir bilgi vermek istiyorum size bu iki adımlı doğrulamayla ilgili. Google sistemi oturum açan kişinin siz olduğundan emin olmamız gerektiğinde telefonunuza bir mesaj gönderirler. Ardından görüntülenen isteme dokunarak bu kişinin siz olduğunu kanıtlayabilir veya bu kişi siz değilseniz hesabınızın korunmasına yardımcı olmak için bize bildirebilirsiniz. Kısa mesaj sistemi geldi. Kısa mesaj sisteminde oturum açan kişinin siz olduğundan emin olmamız için telefonunuza 6 basamaklı bir kod göndeririz. Kodunuzu kısa mesajda SMS veya sesli bir çağrıyla almayı seçebilirsiniz. Ardından kodunuzu doğru girdikten sonra siz olduğundan emin olmuş oluyor YouTube.
Güvenlik anahtarı ise oturum açan kişinin siz olduğunu kanıtlamanıza yardımcı olan küçük bir cihazdır. Bu nasıl çalışır? İşlem yapan kişinin siz olduğundan emin olunması için anahtarı telefonunuza veya tabletinize gönderiyorlar. Gönderilen anahtarı telefonunuza veya tabletinize bağlamanız yeterlidir. Kurtarma bilgileri nasıl kullanılır? Hemen bundan bahsetmek istiyorum. Hesabınıza erişiminizi kaybederseniz hesabınıza erişmenizi sağlayacak bir kod göndermek, başka birisinin izniniz olmadan hesabınızı kullanmasını engellemek, bir hesabın size ait olduğunu kanıtlamanızı kolaylaştırmak, hesabınızda şüpheli bir etkinlik olduğunda bunu size bildirmek gibi arkadaşlar. Bu şekilde sizin kurtarma bilgilerinizi kullanıyorlar. Kurtarma e-postası kısmı vardır. Hani mesela bir hesap oluştururken sizden kurtarma e-postası ister. Kurtarma e-postası kısmını kesinlikle boş bırakmayın. Mutlaka bir kurtarma e-postası girin. Kurtarma e-posta adresi şu şekilde kullanılıyor. Bir e-posta adresi oluşturduktan sonra kullanıcı adınızı doğrulamak, iki şifrenizi unutursanız veya başka bir nedenle oturum açamazsanız hesabınıza erişmenize yardımcı olmak, depolama alanınız dolmak üzere olduğunda bunu size bildirmek, hesabınızda şüpheli bir etkinlik olduğunda bunu size bildirmek gibi bir ayrıntıyı da sizinle paylaşmak istiyorum. Kendi YouTube kanallarınızda iş sorguları kısmında mesela insanlar gelip buraya sizin e-posta adresinizi görebiliyor. Kendi kullandığınız YouTube kanalınıza giriş yapmış olduğunuz e-posta adresi yerine başka bir e-posta adresi ekleyin. Bunu neden söylüyorum arkadaşlar? Çünkü size bazen çeşitli sponsorluk faaliyetleriyle ilgili size mailler gelebiliyor. Kısmen dolandırıcılık, yani size olmayan bir şirketin sponsoru olarak size bir mail gönderiyorlar arkadaşlar. Dikkatli olmanıza yarar var. Bunu sizler için söylüyorum. Şimdi ben iki adımlı doğrulama seçeneğini göstermek istiyorum sizlere. Sol tarafta bulunan güvenlik sekmesini tıklayın ve aşağı inin. Kapalı olarak gözüken iki adımlı doğrulamanın üzerine bir kere tıklıyoruz. Bu kısımda fazladan güvenlik katmanı ekleyin. Şifrenizi ve telefonunuza gönderilen benzersiz bir doğrulama kodu girin. Buradan iki adımlı doğrulama sistemini aktif hale getirebilirsiniz. Son olarak bir şey daha söylemek istiyorum sizlere bu konuyla ilgili. YouTube kanalınıza girmeden ve YouTube hesabınızdan çıkış yaptıktan sonra bu işlemi uygulayın. Şu şekilde yapılıyor. Ipconfig flush DNS yaptığınız zaman arkadaşlar bütün DNS temizliğinizi yapmış oluyorsunuz. Ben bunu deneyerek göstermek istiyorum sizlere. DNS çerezleri başarıyla temizlenmiştir.
Devam ediyorum. Ve ilk fikrine. Bu girmiş olduğum bize yeni bir IP adresi veriyor. Bu girdiğim kısım ise internet bağlantınızı keser ve tekrar bağlar. Bu süre zarfında içerisinde bulunan tüm çerezler sıfırlanır. Çok önemli bir kısım, şunu unutmayın. Modemi kapatıp açmak çerezleri sıfırlamaz. Bu adımları da tamamladıktan sonra kanalınıza sizden izinsiz kimse giriş yapamaz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben Muhammed İkbal Filiz. Kendinize iyi bakın.